Biraz önce bahsettiniz 50 yıl 50 insan demiştiniz.
Evet.
Siz de biraz esasında yani akademisyen, eğitimci yapınız var. İnceleyici yapınız var. Analize çok önem veriyorsunuz. Ne gözlemlediniz o 50 yıl 50 insanda? Yani biraz bizimle paylaşsanız ortaya çıkan değişik bir tablo var mı? Sizce ilginç olan bir durum var mı?
Şimdi tabii kitap ortaya çıkmadı. İsimler tespit edildi, sorular tespit edildi. O sorularla mülakat yapılıyor. Mülakatta tabii orijinal şeyler de gündeme gelecektir illa ama şu anda somut bir şey söyleyemeyeceğim. Somut farklı bir alandan bir şey söyleyeyim size. Geçen bizim bir birimimiz de Türkiye'ye gelen yabancı öğrencilerle ilgili, yurt dışından getirdiğimiz burslu öğrencilerle ilgili.
Evet. Evet. Sorumuz vardı. Siz girmiş oldunuz, isabet oldu.
Afrikalılarla geçenlerde bir iftar yemeği yaptık. Afrika'dan gelmiş öğrencilerle. Dedik ya size orijinal gelen ne oldu? Sormayın dediler. İlk geldik buraya. Siz çorbayla başlıyorsunuz yemeğe. Bizde de çorba diye bir kültür yoktur. Oturduk bir güzel karnımızı doyurduk. Asıl yemekler sonradan gelmez mi?
Kültür farklılığı ama tabii işlenecek.
<laughs> Tabii yani ne kadar farklı. Şimdi böyle orijinal şeyler çıkıyor. Onlara sormuştuk Türkiye'ye size geldiğinizde ne orijinal ne oldu falan, bunlar anlattılar.
İkram edelim.
Bu benzeri şeyler. Bunların hepsi böyle bir tarafa not edilip sonra da güzel kitlelere anlatılacak şeyler.
O zaman bu 50 yılda 50 insanın içerisinde bu tip anekdotları göreceğiz.
Tabii o tür göreceksiniz.
Ki bunlar esasında yani bir pratik yaşamımızı düzelten, problemlerimizi çözen anekdotlar. Yabancı öğrenciler dediniz. Türk kökenli olup ama bulunduğu ülkenin vatandaşlığına geçen bizim kendi neslimiz de var. Bunlar da Türkiye'de yabancı öğrenci konumunda. Şimdi onlar diğer yabancı öğrencilere burs gibi imkanlar tanıyorsunuz veya çalışmalarınız var. Bizim bu öğrencilerimiz için de, yabancı öğrenciler için ne gibi hizmetleriniz var?
Şimdi bakınız, yakında bu kanun hükmünde kararnamenin içerisinde muhtemelen koyacağız. Bizim yasamızda orası boştu.
Evet.
Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın veya vatandaşlıktan çıkmış olanların çocuklar, başarılı çocuklar var. Bunlara Türkiye Cumhuriyeti Devleti niye burs vermesin? Allah'a şükür bundan sonra ekonomik pozisyonumuz iyi.
Çok güzel.
Gelişmekte hızlıyız. Dünyada ikinci sıradayız. Ve bunlar önümüzdeki yıllarda bu istikrarla devam ettiği sürece Türkiye cidden çok önemli yerlere gelecek. En önemli yatırım da ne? İnsana yapılan, eğitime yapılan yatırımdır. Dolayısıyla biz bunlara eğer Afrika'dakine kadar uzanıyorsak, Orta Asya'dakine kadar uzanıyorsak, bizim içimizden çıkmış gelmiş buralarda yaşayan başarılı öğrencileri de taltif etmemiz lazım.
Kendi çocuğumuza
Onlara da burs konusunda da
yardımcı oluyoruz.
şu anda Mevzuatımızda öyle bir şey yok ama onu çok yakında, çok yakında onu
Çalışmalar var. O zaman seyreden öğrencilerimiz de müracaat edebilirler. Burstan ziyade şu da var.
çıktıktan sonra.
Onların da varsa öğrencilik sorunları iletecekler.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü başkanlık bu anlamda. Tabii Türkiye'de tabii bu neslimiz dilli, eğitimli. Bunların ileride sizin başkanlığınızın kaynak eleman olmaları adına da.
Benim oturduğum yerde onlar oturacak yarın işte.
Peki o elemanların alımı adında, yani eleman alımında ne gibi kıstaslara bakıyorsunuz?
Şimdi tabii teşkilatın yasasını yazarken kafamızdaki şey şuydu. Sivil toplum örgütleri, Türkiye'de yetişmiş kişiler, yurt dışına yetişmiş kişiler. Bunlar sac ayağı olarak biz bunu kurguladık.
Evet.
Ama gelin görün ki Türkiye'de devlet memuru olmak için KPSS denilen bir sınavdan geçmek zorundasınız.
Doğru.
Yurt dışında eğitim görmüş kişi bizim müfredatımızda okumadı ki geçsin. Onun için onlara istisna getirdik biz.
Çok güzel.
Dedik ki bunları sadece sözlü sınavla alabilirsiniz.
Çok güzel.
Girebilirler bize. Dolayısıyla biz mesela yakında bir 30 kişilik sınav ilanımız oldu. Ekim'in başında da sınavlarını yapacağız. Vatandaşlığımızdan çıkmış kişiler veya 5 yıldan fazla yurt dışında yaşamış kişileri sadece mülakatla alıyoruz. Diğerleri Türkiye'dekiler ama o yazılı ve sözlü normal prosedür içerisinden giriyorlar.
Normal prosedüre girecekler.
Ve çok renkli bir kurum oluyoruz bu mana.
Çok güzel. Öğrenci deyince bu arada tabii çok Türkiye'mizi uzakta kaldıkları için hem dillerini geliştirecekler hem de ülkemizi daha yakından tanıyacak. Staj ve stajyer öğrenci pratik yapma adına bu şekilde de bir yardımlarınız oluyor mu? İlgili birimdeki arkadaşlar ben Türkiye'mde staj yapmak istiyorum dese bir öğrenci yardımcı olunuyor mu?
Tabii onun da koordinatörlüğünü yapacağız.
Bir nevi
Tabii ki eğer staj konusunda Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile çok yakın ilişkimiz var, irtibatımız var. Onların da sanayicilere veya devlet kurumlarında staj konusunda bu tür çalışmaları tabii ki yapacağız ve aracı olacağız bu konuda.
bu sene ben de ankete katılmıştım. İzine karayoluyla gitmiştik.
Hı hı.
Bir cep rehberi çıkarmışsınız.
Evet.
Bir parça arkadaşlarımıza da rica ederim kamerada şöyle gösterirlerse. Bu cep rehberi esasında içeriği çok güzel.
Evet.
Ve şöyle vatandaşlarımızın ben görebildiğim kadarıyla pratik olarak hemen hemen her alanda pasaport, gümrük, nüfus, vatandaşlık, eğitim, sağlık başlıkta toplamışsınız ve nokta atışı tespitlerle çözüme yönelik. Bu kitapçığın içerisinden sizce bunu yapma ana hedefiniz neydi? Bir de faydası olacağına nasıl inanıyorsunuz?
Evet.
Vatandaş nasıl kullansın?
Şimdi bu cep rehberini yurt dışında yaşayan arkadaşlarımızın üretimi bu. Onların düşüncesi. Çünkü Türkiye'ye geliyorlar, karşılarında devasa 30 tane kurum. Ne yapacaklar bunlar? Nasıl irtibat haline geçecekler? Ortalıkta yok böyle bir şey. Yardımcı olan var bakanlıklar bir sürü falan ama nihayetinde birebir ilgilenen kimse de yok. Dedi ki bunların bir cep rehberi oluşturursun. Onlar bu fikri verdi. Biz de işte idari tecrübemizden bunların içeriğini yazdık.
Uygulamaya geçirdiniz.
Kısa şekilde hemen nasıl sonuca ulaşır? İrtibat çok önemlidir. Bakın eğer nereye gideceğinizi bilmiyorsanız dolaşırsınız.
Doğru.
Ve sonucu elde edemezsiniz.
Hatta
Biz bunlarla bunu şimdi kurumlara bir daha gönderdik. Kurumların hepsine gönder. Kurumlar da çok beğendi bunu. Dediler ki bizim bilgilerimizi de koyun ona. Biraz belki kalınlaşacak ama yine ceplerine sığacak şekilde bunu her zaman güncel halde bulunduracağız. Nasıl karayollarının haritası varsa Yurt Dışı Türkler Başkanlığı'nda bu cep rehberi her zaman güncel olarak vatandaşa dağıtılacak. Bir 20 bin bastırmıştık. Şimdi güncelleyip yine bastırıyoruz. Her gelene vereceğiz bunları.
cep rehberi söylediğiniz için hani biz güncelleştirdik ve bir kendi tecrübemiz diye vatandaşımız yıllardır izine giderken alacağı sağlıkla ilgili belgeleri sorar. Bir tablo altında toplamışsınız. Çok güzel.
Evet.
Yani vatandaş öyle cep rehberi deyip geçmemek lazım. Ben istifade ediyorum. Programın yapımcısı ve bu işin içinde olan kişi olarak.
Biz de memnun oluyoruz tabii ki böyle yaptığımız şeylerin işe yaradığını görünce. Bunlar işte bir vatandaş memnuniyetidir. Yani sonucu ölçmektir. Bunlar böyle olumsuz olarak da dönebilir. Olumsuz olarak döndüğünde bunu da tadil etmek bizim görevimiz.
Hatta bu seneki programımızın içerisinde sizin yaptığınız başlıklarla o her bir başlığı bir bölüm olarak da işleyeceğiz. Geçen dönemlerde işledik. Birkaç tane yeniliği de kendim de tespit etmiş oldum. Bu arada cep rehberinden şunu da öğrendim. BİMER diye bir merkez var.
Evet.
Bu BİMER açılımı Başbakanlık İletişim Merkezi.
İletişim Merkezi.
Bu vatandaşa ne hizmet verecek? Kısaca.
Şimdi Türkiye'de çok yaygın bu BİMER. 150 Türkiye'den aranılan numara. Bunu aradığınızda ilgili yetkililer çıkıyor, görevliler çıkıyor ve bunlar takip ediliyor. Her ay hangi bakanlığa, hangi konularda ne tür şikayet gitmiş, o bakanlık ilgili kişiye cevabını verecek. Sisteminde yanlışlık varsa o yanlışını da düzeltecek ve bundan sonra o şikayetler de bitecek. Yani şikayetler olsun, biz de o şikayetlere her zaman gereğini yapalım ama şikayetler devam etsin. Yok öyle bir şey. Aynı zamanda analiz ediliyor yine. Şikayetler el kaldırılabilecek bir sistemden kaynaklı bir şeyse o tadil ediliyor. Her kuruma şikayetlerinizi gönderebilirsiniz. Yani bizi şikayet edebilirsiniz. Eğitimi, dini hizmetlerini, sağlık hizmetlerini, karayollarını, güvenliği, gümrüğü, her şeyi BİMER'e yazabilirsiniz ve çok ciddi şekilde cevapları gelir onların.
Son sayfada da şöyle arkadaşlarımız şey yapıp gösterirlerse Türkiye'de haklarınızı kullanabilmeniz için adres beyan formunu mutlaka doldurun demişsiniz. Bunun önemi nedir?
Şimdi adres beyan formu da sizin iletişim adresleriniz çok önemli. Yani nerede kalıyorsunuz? Şimdi Bir şeye müracaat ediyorsunuz, ortada telefon numarası yok, posta adresi yok, iletişim adresiniz yok. Nasıl bulacağız biz bunu? Yani karşı tarafa da bilgi vereceğiz bu konuda. O maksatla adres beyan formu da tabii ki önemli.
Aktüel hale getirilmiş oluyor.
Tabii, tabii.
Peki. Ben bu senede kendi vazifemi yaptım. Tabii sizin cep rehberinde de yazıyor. E-vatandaşlık. Daha doğrusu e-hizmetlerden faydalanma. Bu konuda kısa bir bilgi verir misiniz? Vatandaş bunun önemini nasıl kavrasın? Şifrem bunun içerisinde. Müracaat ettim. 1 TL karşılığında aldım.
Evet.
Yani e-devletten faydalanma nasıl olur?
Şimdi tabii bu da son 2-3 yılın hizmeti Başbakanlık tarafından koordine ediliyor bu. Orada görevli arkadaşlarımız var. Artık bir hedef kondu. Kağıtlardan kurtulmak ve ormanlarımızı kurtarmak. Bir sürü resmi işlemlerde kağıtlar kullanılıyor. Veya vakit kaybınız oluyor. Devletin gidiyorsunuz birimine, orada sıra bekliyorsunuz. Halbuki e-devlet şifresi alarak, nereden aldınız e-devlet şifresini onu da söyleyelim.
Ben bulunduğum ilin Antalya'daki postaneye gittim.
Postaneden aldınız, evet.
Peki yurt dışındaki vatandaşlar nereden alabilecekler?
O konuda net bir şey söyleyemem size. Konsolosluklarda var mı yok mu bilemiyorum.
Ama konsolosluklara müracaat ettiklerinde mutlaka bilgi verilecektir.
Evet. Ama yok, onu biz şimdi not alırız, yine sitemizden bildiririz. İşlemlerini kısa bir süre içerisinde yapma şansı tanıyor size. Yani bankaya gidip sıra beklemek mi yoksa bilgisayar, internet üzerinden işinizi halletmek mi güvenli bir şekilde? E-Devlet şifresi de size bunu sağlıyor.
Size ait özel şifreniz var.
Ve evet, özel şifreniz var. Giriyorsunuz, her işinizi tıkır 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 yapıyorsunuz. Zaman içerisinde bunlar daha da gelişecek ama vatandaşlarımız noksan gördükleri şeyleri de bildirirse, iletirseler bunlar daha kullanılabilir hale gelecektir.
İletsinler. Çok güzel. Şimdi BİMER dedik, E-Devlet dedik, cep rehberi, bunlar çok yabana atılacak şeyler değil. Ve birebir çözüm adına vatandaşlarımızdan da size bir memnuniyet noktasına ya bir teşekküre geldik. Uğradık, bir tabii Türkiye usulü çayımızı da içtik. Yaşadığınız o noktada vatandaşların çözümü noktasında güzel şeyler var mı?
Acı ama güzel bir olay var.
Nasıl bir acıymış?
Geçen
Acı vatan Almanya, Avrupa diyorlar ama sizde bir olay acı.
olay acı. Olay acı.
Peki.
Geçenlerde Hollanda'da bir vatandaşımız polis gözetiminde vefat etti.
Evet.
Ailesi gece saat 2'de kafeye gidiyor çocuk. Polis geliyor. Lavaboda uzun durdu diye uyuşturucudan şüphe ediyorlar. Alıyorlar bunları, götürüyorlar polis merkezinde zorla işte ben resimlerini gördüm. Her yeri ezik ve yara içerisinde. Sonra ailesi geldi.
Cenaze merasimi yapıldı. Ancak otopsi yapılmamış Türkiye'de. Hollandalılar Türkiye'deki otopsiyi kabul etmez diye bu çok büyük noksandı. Bunu duyar duymaz hemen direkt savcılığa haber verdik. Erzincan savcılığından aldık, gönderdik Trabzon'a Adli Tıp'a. Tabii Avrupa'da bilemiyorum, onu araştırırız daha. Acaba otopsilerde kural mı? Beyni ve kalbi almak.
Evet. Böyle bir şeyle karşılaştık.
Böyle bir şeyle karşılaştık. Tabii bu aile için önemli bir şey. Ben bunu bu acı kötü olayı şunun için söylüyorum.
Ama büyük tecrübe var ve çok güzel somut bir örnek verdik. Çözüme ulaştırmışsınız.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Bugün ona, yarın bize. Bir kere haklarımızı, bu tür kötü muameleyi resmedeceğiz. Afiş edeceğiz, ilan edeceğiz. Bir daha böyle bir şey olmasın. Bakınız Türkiye'de yıllar önce Türkiye'de işkence vardı. Ne dendi? İşkenceye sıfır tolerans. Böyle bir şey olmayacak artık dendi. Ve bu işler, bu tür şeyler kişisel, hiçbir devlet işkence yapın diye görevlisine bir şey söylemez. Hastalıklı ruh sahibidir bunlar. Hastalıklı insanlardır. Devlete emanet ediyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz. Ondan sonra 3 gün sonra çocuğun cenazesini alıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz.
Olamaz.
Biz bu konuda vatandaşımızla gerekli şeye ilgilendik. Gerekli hukuki yardımlar yapıldı, yönlendirildi. Ankara'ya geldiler teşekküre. Ya dediler ki devleti kötü bir olaydı. Bizim evladımız gitti ama şuna sevindik. Devletin yanımızda olduğunu gördük dediler.
Sahip çıktınız ve yardımcı oldunuz.
Bu şimdi bakınız, bu bizim görevimiz. Ha, oradaki bunu yapan görevlileri hala görevden aldırabildik mi? Aldıramadık. Ama ilgili yerlerle takip ediyoruz.
Bir adım attık.
Vatandaşımızın böyle bir şeyle karşılaştığında hareket etmesini, nasıl hareket edeceği konusunda destek veriyoruz. Vatandaşımızın bize buraya gelmesi, bu teşekkürünü iletmesi bizim için biraz olay acı bir olay ama güzel bir sonucu güzeldi. İlgili hukuki merkezlere de konu gitti. Yani bunlar zaman içerisinde artacaktır. Vatandaşımızın bir eleştiri varsa onu almak da bizim için bir erdemdir. İşimizi düzgün yapmak. Ben özellikle ayrımcılık, şiddet, insan hakları konusunda insanımızın hassas olmasını istiyorum. Çünkü demokratik bir toplum, örgütlü bir toplumdur. Kişilerin teker teker değil de toplu halde mücadele ettiği, haklarını takip ettiği bir toplumdur. Bu konuda bilinçli olmamız gerekiyor.
Son kısa bir sorum var. Yurt dışı danışma kurulu oluşturmuştunuz.
Doğrudur.
O ne duruma geldi?
Çok yakın zamanda o da Açıklanacak. Muhtemelen sempozyum zamanında açıklanabilir diye düşünüyorum. Vatandaşlarımızın da bu konuda çok büyük ilgisi oldu. Ben de buna teşekkür ediyorum. Demek ki bu insanlar hem haklarıyla hem ülkeleriyle hem sorunlarıyla ilgili insanlar. Bu manada onlara da teşekkür ediyorum.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımız size nasıl ulaşabilecekler? Arkadaşlarımız ekranda belirtiyorlar. Adresler var. Konsolosluk üzerinden ve gerekli sizin internet sitesi, web sayfanız www.ytb.gov.tr.
Evet, evet. Web sayfamızı da yazmışsınız galiba. Gov.tr. Evet, oradan bize ulaşabilirler, bilgileri alabilirler. Her gün güncel halde tutuluyor. Ben sizlere teşekkür ediyorum vatandaşlarımızla bizleri buluşturduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz de yurt dışından Türkiye'ye gittiklerinde Ankara'ya uğrayıp çaylarını içebilirler.
Tabii, hay hay.
Peki. Sevgili seyirciler, yeni sezondaki programımız özel konuğunu ağırladı. Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'ndan kurucu başkan Kemal Yurtnaş Beyefendi'ydi. Sizler sorunlarınız, problemleriniz ve haklarınız konusunda nasıl yardım alabileceksiniz? Bu konulara değindi. Önümüzdeki programda başka konularda tekrar buluşmak umuduyla hayırlı günler efendim.